She sold my new blue jeans.
Muazzam saçma inişle ben buradayım.
Aynen.
Ben buradayım.
Kafayı çok.
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with insane wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing.
Muazzam saçma inişle ben buradayım.
Aynen.
Ben buradayım.
Kafayı çok yere verdik.
Muazzam inişlerle Burak abiniz. <laughs>
Kafayı çok yere verdik kafayı.
Bugün Burak abi suyun ayarlarıyla oynayacak.
Lan nereye gidiyorsun geri zekalı oyuncu?
Sakin ol abi.
Emre abi tableti kırmasıydı.
Malak ya.
<laughs>
İnternetleri ha.
Malak ne abi?
<laughs> Malak.
Malak billahi.
Malaksa Malak HMS.
Aynen kardeşim.
Malakanın ne olduğunu biliyor musun?
Malak filan.
<laughs> Bak adam biliyor.
Hani mal ak AK mal.
Aynen Umut. Aynen Umut.
200 metre ileriye uzun lazer atacağım.
Adam size açıklama yaptı ama. İçeceğim Superbox'ın ağzına şimdi bunu niye 200 MS'm var benim ya. Şimdi gidip bu modemi de kıracağım ha.
Sakin ol abi.
<laughs> Yarın düşünsene ben gelemiyorum, modemin kötü.
Botçuk var abi.
<laughs> Tabletin yarısı kırık.
Kıracağım onu ortadaki. Al işte. Uf.
Kar 80-90.
O kar 80 sekmesin. Vay vay yeşil fişek.
Sıkan var zaten duyuyorsunuz.
Her zaman adam. Adam var.
Kimin
İçeriye gir, içeriye gir. İçeriye gir.
Kanka kırmızı evde kal.
Abi dikkat edin, arka olabilir. Bomba geldi.
Nerede bu ip?
Kulübe kulübe.
Sen daha gelin.
Kulübeyi kıralım abi bombayla.
Çok iyisin.
Tutun abinizi.
Nerede Emre abi?
Bunu yapmam lazımdı. Yapacak bir şey yok.
Abi sis nerede benim?
Burada.
Hayır bu değil ya. Benim bug'a girdi. 556'm bitti.
Abim ne yapacağız biliyor musun seninle? Umut.
Efendim.
Şu önümüzdeki büyük Tokyo'ya geçeceğiz. Oradan darlayacağız onları.
Nerede abi adam?
İşaretlediğim yerden gösteriyor. SS. Çok iyi. Nereden abi? Geliyorum arkandan.
O işaretlediğin yeri öldürdüm.
Oğlum.
Gitmeyin, basmayın. Basmayın kanka. İki baygın daha verip böyle basalım.
Ay helal.
Bir de ya body gitti.
Onu da bak yere.
Body gitti ya.
Bombardıman dikkat edin ha.
HS'si var.
Umut arkadan kar 98'de sen sıkıyorsun değil mi aga?
Yo.
Benim ben. Susturucu kar 98'i benim.
Tamam. Aynen aynen.
Tam benim.
Çatı. Güzel.
İki tane oturttum ama ölmedi.
Ay red zone. Gir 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 gir. Kanki 556 lazım bana. Şuradan bir mermi arayacağım.
Abi ben yeşil fişek mi çağırayım yoksa kırmızı mı?
Yeşil. Yeşil çay.
Yeşil var bende bir tane de.
Nereden pikliyor ya?
Kanka çatıda.
Aynen. Yeni gördüm.
Orus burus. Hop.
Sağda yeşil fişek attılar.
Oy ben de onu vurduydum ya. Tutmanız lazım.
Burak abimiz alın.
Tutmanız lazım, gelecekler.
Nereden göz?
Sağda fişek attılar bu arada Barış abi. Yeşil fişek attılar.
Yüzme salon, yüzme yeri var ya, yeşil olan yer. Havuz. Onun en üst katındaki orta cam.
Ha. Geliyorlar mı ya?
Yok yok.
Abim sen buradan pikleme.
Arabaya bindi.
Gösterme abi.
Bir arabaya bindi kaçtı galiba. Ya da dolanacak buraya.
Yo yo kaçmadı. Kaçmadı. Arabayı hazırlıyor. Yapma abi.
Ha sıçtı. Basacaklar.
Oy. Kerem tut beni. Voxy sende.
Umut sen de bana gel.
Nak arabayla gelen.
Çok güzel.
Araçla gelen nak.
Kerem sen de bana gel.
Çok güzel. Salın. Voxy kendini gösterme. Gösterme. Bitirme yerdekini.
Umut.
Gelip basamazlar.
Bu arada o Boateng midir nedir?
Abi adamı tutsan da şey daha iyi değil mi?
O, kim vurduysa onu çaldılar.
Abi bir dakika adama bakacağım, rushlamasın bizim abi.
Rushlayamaz.
Lan rushlamazlar, kalktılar zaten.
İkisi de orada bekliyor. Rushlayamaz.
Baydım.
Gelin gel bana. Ben
Baydım baydım bir
Tamam.
ölüyorum.
tanesinden.
Şuradalar.
Bot galiba bu gelen. Biri geldi.
Oradakini baydım bir tane abi.
Gel. Abilerin yani Burak kalktıysa sen gel bana. Onlar tutarız orada.
Abi mermi var mı 556? 37 0.
556'm benim de yok abi.
Tamam.
%0.
Umut direkt şu skula doğru baksana ya.
Sipariş edeceğim.
Baygınlar gitmesin, bitir onları.
Gitti gitti. Onlar gitti.
Görmüyorum kanki. Ha şey baygın mı? Çektiler herhalde ya, gözükmüyor.
Biri çekti onları bu arada. Bir kişi çekti onlardan birini.
O sağda adamlar vardı dedim ya abi, arkadaşını çağırdılar. Şu taraftan.
Araba.
Araç.
Arkamdan geldi. Tamam tamam.
Ben geliyorum size.
Adam tam neredeydi?
Adam bir daha atacağım işaret, bir dakika. Şuraya geldi.
Ses almıyorum ben buradan.
Hadi.
Ha çatı.
Hadi yedi.
Kaç kişiler?
Şurada. Kanka bir gözüktü bana.
Umut. Oo, Umut arabayı öyle bırakmasaydın arkada dur akacaktık ya. Ne güzel mis gibi.
Kaçıyor arkaya doğru. Kaçıyor arkaya doğru. Bakayım araba çıkıyor mu?
Sukula döndüm ben bir de. Araba
Arabayı çalıştırdı.
Çıkmıyor.
çıkarsa tararım. Açığa çıkarsa tararım.
Bilmiyorum. Abi sağa doğru gidecek.
Tepeden gidiyor herhalde o.
Yok kanka bana göstermiyor.
O araba gitti mi? Gidiyor mu hala?
Gidiyor gidiyor.
School falan geçecek abi bizi bu arada.
Koşuyor koşuyor, adam geliyor.
Sukul.
Alo takım takım.
Sukul arabaya bindi.
Takım adam.
Tamam çok güzel. Sağdan açılıyorum ben.
Nerede adam?
O abi açıkta. Yolda yolda. O Kerim'in işaretlediği yerde 5 tane body yedi.
Düştü.
Ben safe'im. Beni alabilirsiniz.
Neredesin?
Kaç kişi var şimdi orada?
En aşağıdayım.
Altımızda herhalde.
Kanka
Abi bir
Araçla geliyordu arkadan.
diğerleri kaçtı.
tanesi öldü. Solda adam vardı.
Sukul gitti bu arada, haberiniz olsun.
Abi en aşağıdayım ben.
Tamam tamam gel.
Dışarıda.
Abi ben şuraya 556 sipariş edeceğim. Kusura bakma.
Ben de çağıracağım.
Abi lootlara baksanıza. Şu lootlara bakın önce bir siparişten önce.
Nerede loot kanka?
Yok ya abi.
Kanka iki kişi vurduk ya.
Ben görmedim ki nerede vurduğunuzu. Söyleyin bana yerlerini, ben gider bakayım lütfen. Ben görmedim nerede vurduğunuzu onları ki.
Nerede abi lootlar?
Nereye baydın abi?
O kaçan vardı ya. Onu çektim. Abicim şu evin önündeler.
Alan geliyor, alana gitsek iyi olur abi.
Allah'ın bilir.
Lootumuzu yapıp çıkıp gidelim.
Alan öldürecek.
Kanka çok vuracak.
50 saniye var.
Arabamız var.
Arabayı alın oradan.
Tam mermi lazım.
Hızlıca lootunuza bakın, uçun.
40-57.
Arabanın tekerini almışlar.
Loot nerede lan? Aa burada burada gel. Medkit çekin, 4x var.
O lütfu yetmez.
Dikey varmış. Dikeyi alabilir miyim?
Attım abi.
Yok aga, bunda 556 yok. Haydi gidelim.
5, 126 tane bende var.
Yürü.
Arabaya binin.
Abi yoldakine bakalım.
Şunu alalım, araba alan.
Yoldakine bakamazsın çünkü adam bekliyor evde. Sal kanka arabaya hızlıca.
Aa gördüm. Abi evdekileri çıkartmayalım tepeden.
Abim binelim de.
Sonra gidelim diyeceğim de 10 saniye.
Binelim.
Abi bagaja parayı attım ben.
Tamam.
Bagaja ben parayı attım. Bende zaten bir tane var yeşil fişek.
Kanka ben de 1500 bırakıyorum bırak.
556 bıraktım.
Al abi sen ya, ben de 40'a 140 yeter bana.
1500 bıraktım bırak. O sıfırdan çıkanları çok vurdum da bitiremedim.
Bak abi paraları al da.
No olmaz. Adam falan gelirse hepimiz alırsa kaçarım belki. 1900 var bende.
Tamam, bizim attıklarımızı alsın bırak. O yeterli zaten. Sonra gidelim.
Ananı avradın.
Aynen abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Bagajdaki paraları al. Araç değiştirelim.
Adam arkadaşını kaldırdı bu arada. Bu onu kaldıracak. Ha şurada solda.
Sağda.
Burak abi 120.
Sağda. Aynen.
Benim solum ters.
200, 210 SV tarafı.
Doğru mu?
210 SV tarafı.
Aynen aynen dümdüz abi.
Aynen doğru.
Bir takım olabilir. Dikkat edin.
Evlerde herhalde. Şey havada vurabiliriz.
Sağa sola dikkat edin. Bak alanın ortası bu. Solda adam var.
Sol. Sol.
Sol tepe.
Alan araba adam attı gibi.
Adamlar önümüzde.
Adamlar
Ha bot bot tamam.
Ha bot bot.
Bot.
Botmuş ya. Ulan yanlışlıkla vurdum ya. Aşağı gidiyor adam.
Arkadaşını yiyor abi. Aynen sağda arka.
kal burada bırak.
Onlar alan dışı.
Dur abi dur dur.
Onlar alan dışı. Dur.
Tamam.
Tam kal burada kanka.
Sağdan geliyordu bir tanesi.
Araba. Eve dikkat edin.
İşaret sesini kısalım. Araç nasıl patlamadı ya?
Ben sıkmadım ya, patlamadı.
Ulan arabayla gidecek aslında da.
Tam botu vur.
Kaçacaklar bunlar.
Acaba evin arabası var mı ya?
Ha, arabaya bindi.
Bin. Bin bin bin. Arabaya bin.
Arabaya bindi.
Siz de binin.
Bilmedi adam burada.
Cam kırdı.
Bir tanesi aracı bindiydi. Duydum onu. İnmiş olabilir ama. Soldan araç
Bize doğru araba geliyor.
Jeep geliyor.
Buradan araba geliyor.
SF geçir ondan sonra. Bingo.
Bana dedi.
Vurdum biraz.
O tek mi ya?
Yok 2 2.
Herhalde abi.
2 var orada. Bir yeni inen var, bir de kamuflajlı var.
Ah be.
Araba geliyor alttan.
Araç geliyor.
O değil, tepemiz gelecek ya. Tek tırstım o.
Bende mermi kalmadı. Mermi söylüyor.
Söyle söyle.
Ne? Ulan alan dışısına kadar vurdum. Gene ben bayıldım.
Bitti temiz.
Bitti.
Çok güzel. Bot var.
Telefon çok fena.
Bot var herhalde değil mi?
Bunlar kilimi çektiler.
Ay ay gerçek. Gerçek gerçek. Ha öldü.
Nasıl gerçek?
Abi EQ yaksa yazıyor.
Ya
Geçen kim onlar?
kilimi çekerek mi öldü ya? Allah aşkına ya. Ulan bir tane kilim var, onu da çekti amına koyayım.
Sen... Ay ay.
Türk kızı falan kaldı.
Önümde onlardan.
Lan telefona daha bir maç attım mesela bu kadar ısındı.
Bunlar da şurada bir yerde.
Tepede işaretlerin tepe Emre. Badisi var. Taşta. Tamam ben onu hallederim. Siz sağa sola bakın.
Adam gidiyor.
Abi araçta gezeyim mi? Yer öğreneyim.
Hayır hayır. Risk atma hiç.
Info.
İki kişiler orada.
Aa bak EQ.
Aa sıfır canı çok vurdum.
Lan ölmüyor.
Bayağı çok vurdum ya.
Lan vallahi ölmüyor. HS body attım bir sürü.
Abi canı sıfır size açık göstermesi lazım.
Abi aha öldü.
Ölmese de bomba ölüyordu bu arada.
Elinize sağlık.
Kesinlikle abi.
She sold my new blue jeans.